Kulaç kulaç gelip geçen hayatın ederin kaç damla gözyaşı kadar. Nehir gibi yaşam akan suyu aşan aşınmış yürekle yarına koşar. Sen de tam olarak bunu başar. Kimi kadim insan yanlışı yaşar. Ölüm kadar umursamazsan hayatına her geçen gün yanlışa paşadır. Ama yaşatır hayat senin gibisini de, olması gerekenin tam tersine. Tak maskeni, bak keyfine, her şey sakin sakin. En büyük zafiyet güvenmek ve gülmek çoğu zaman en büyük hüner. Ateşim var bir de kılıcımı döven ve şansın dönerse kılıcına güven. Kusura bakma ama biz topu bulamadın. Şoförü kovamadın taklaya getiren. Bana bir denden kendini bitiren. Sonumuzu getiren, etimi çürüten, elimi kesen eli ben kesemedim bu neden. Kafayı yiyeceğim, kafayı yediğin gibi bu hayat dediğim gibi bir bunu bileceksin. Eceli arar eceli gecenin bir yarısı. Sokağa sakalı bırakırım ben o arada. Kendini bitiriyor insanların bir yarısı. Yasını nasıl tuttu yazılan o zaman. Toprağım bir uyan, benim gibi bir utan. Egomu seni tutan, egonu yere atan atımı batıya süremem orada batağa bat. Yalan atar hayat, yatağa yat.